Herkes hazır mı? Bakayım. Ahmet Kırmızı'yla yazmış. Oo, başlayalım. Tamam arkadaşlar. Bence de başlayalım. Şimdi dediğim gibi bugünkü kısmınız arkadaşlar. Şimdi şurasını alayım ben bir tane. Arkadaşlar geldim. Anam faktör. Dur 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 dur. Arkadaşlar faktöriyel demişler ki ben şöyle bir şey istiyorum sizden. Şimdi canlar şunları ayarlayayım. Ondan sonra arkadaşlar ben faktöriyelden önce öncelikle size kağıdınız kaleminiz yanınızda değil mi? Her zaman kağıt kalem istemiştim arkadaşlar sizden. Kağıdınız kaleminiz yanında olacaktı. Şimdi arkadaşlar faktöriyelden önce normalinde bu konu ne zaman işlenir derseniz asal çarpanları ayırma. Yani EBEBEKOK'tan önce işlenen bir kısımdır. İşte asal sayı, asal aralarında asal sayılar falan filan. Ama ben arkadaşlar faktöriyelden önce veriyorum bunu. Bu da benim yapım işte. Arkadaşlar bu nedenle de sizden de bunu istiyorum. Sizler de eğer ki arkadaşlar bu kısmı uygularsanız çok çok daha iyi olacaktır. Tamam mıyız? Şimdi o yüzden ben ne yazarsam siz de abi kağıdınıza defterinize onu yazıyorsunuz. Herkes abi asal sayı nedir? Aralarında asal sayı nedir? Ne demek ister? Ne yapar? Ne eder? Lütfen bunları bileceğiz. Şimdi bismillah. Şöyle bir şeyle başlasın. Arkadaşlar asal sayı. Şimdi asal sayı deyince aklınıza ne geliyor abi? Şimdi herkesin bildiği bir tanım vardır. Kabul ediyorum arkadaşlar. Ama şunu net istiyorum ben sizden. Asal sayı dediğiniz zaman nelerden bahseder? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Herkes şunu söyleyecek. Diyecek ki bire ve kendisine bölünebilen sayılardır. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar sallayın, tanımını herkes biliyor da ne yazık ki uygulamasında sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar kendisi, ben de şöyle bir şey yazayım. Kendisi ve bir dışında arkadaşlar çarpanı veya böleni aynı şey demek, merak etmeyin. Bir dışında arkadaşlar çarpanı olmayan sayılardır. Çarpanı olmayan sayılar. Şimdi böyle söyleyince çok basit gibi geliyordu arkadaşlar. Aslında yanlış bildiğimiz şeyler var. Çarpanı olmayan sayılar. Peki şimdi gelelim. Canlar bizim için buradaki sayı sistemleriniz nasıl? bir. Arkadaşlar iki ile başlar diyor. Ondan sonra üç, beş. Bakın şimdi ikinin çarpanları neler abi? iki ile bir. O zaman tek bir tane. üçün bir ile üç. Peki dört dersem abi çarpanları kimler olur? Dün bölme bölünebilmeden hatırlamaya çalışalım lütfen. bir, iki ve dört. Bütün sayıları bir böler. Arkadaşlar iki ve dört ise iki olduğu için de arkadaşlar bize asal sayı olmaz. beş. Sonra kim? yedi. Arkasından on bir, on üç, sonra on yedi, on dokuz, abi yirmi üç, bada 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 işte böyle böyle devam ediyor diyor. Şimdi salın, bunları bilmediğiniz kısımlar değil. Ama arkadaşlar sizden bilmenizi istediğim yerler ve not almanızı istediğim yerler var. Şu gördüğünüz iki. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptınız şimdi. Bu iki dediğimiz sayı benim için en küçük asal sayı demek. En küçük Arkadaşlar asal sayı. Aynı zamanda da arkadaşlar ikiyi kapattığınızı düşünün lütfen. Gözünüzden ikiyi kaldırın. Geriye kalan sayılara bakalım. üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi. Vada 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 böyle böyle devam ediyor. Peki geldiniz. Abi eğer ki üç, beş diye devam ederseniz Ali kesinlikle doğru söylüyorsun abi. Arkadaşlar iki dışarısında kalanların tamamı tek sayılardır. O zaman arkadaşlar bizim için iki çift olan, çift olan arkadaşlar tek asal sayıdır. Tek asal sayı. Bundan başka arkadaşlar çift olan bir asal sayı yoktur diyor. Şimdi gelelim. Arkadaşlar ben bir tane not demek istiyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şuraya biz ne yazamadık? biri yazamadık. Doğru mu acaba? Arkadaşlar bir bizim için asal sayı değil. Bakın şimdi asal sayı değil. Şimdi canlar ben bir şey söylüyorsam devamlılığı kesinlikle vardır, o yüzden söylüyorumdur. Mesela şuraya bakarsanız kendisi ve bir diyor. Yani ikisini de ne yapacak? Aynı anda sağlayacak. bir dediğimiz sayı abi kendisi de bir, e çarpanı da bir. O zaman arkadaşlar ikisi aynı şey demektir. Bu nedenle bir asal sayı bizim için değildir abi. Peki gelelim. Şöyle bir şey yapalım. Abi kimler var? Eksili. Eksi iki, eksi üç, eksi beş, eksi yedi. Bıdı bıdı devam ediyor. Doğru mu yanlış mı acaba? Lütfen birileri cevap versin. Eksi iki, eksi üç, eksi beş, eksi yedi, eksi on bir, eksi on üç. Cevap verin. Lan biriniz cevap verin. Yanlış. Merve niye yanlış? Not şeklinde bir şey daha yazacağım. O yüzden bekliyorum. Hı? Negatif olduğu için cansın. Arkadaşlar bana ihanet etmeyin lütfen. Ben buraya ne yazdım ben size? En küçük asal sayı demedim mi acaba? En küçük asal sayınız iki ise arkadaşlar bunların negatifleri asal sayı olmaz. Abicim nerede kullanacağım biliyor musunuz? Bir asal çarpanlara geçtiğimiz zaman eksi iki, eksi üç, eksi beşi falan da almaya çalışıyorsunuz. Bu nedenle olmaz. O zaman arkadaşlar bizim için zaten en küçük kelimesinin karşılığıdır. Yani negatif sayılardan negatif sayı arkadaşlar asal sayı değildir. Asal sayı değildir canlar. Şimdi sizden istediklerimden birincisi. Diyorum ki o zaman benim en küçük asal sayım iki. Çift olan tek asal sayım iki. Geriye kalan bütün asal sayılarım üç, beş, yedi, on bir, hoppa devam ettiniz gittiniz. Bunların tamamı tek olanlardır. Bir asal sayı değildir. Lütfen dikkat. Sonra negatif olanlar eksi iki, eksi üç, eksi beş falan filan. Abi bunlar asal sayı olamaz. O zaman bir asal sayı değildir. Negatif sayılar asal sayı olamazlar abi. Tamam mısınız? İlerleyen kısımlardaki asal çarpanları ayırmadayken önemli benim için. O yüzden dikkat edilmesini istiyorum abi. Şimdi gelelim. Başka bir başlığınız. Arkadaşlar bu da bize şunu söylesin. Aralarında asal sayılar. Hemen bunun başlığını atalım ve bir S verelim. Aralarında asal sayı. Arkadaşlar şimdi sizden ne istiyorum biliyor musunuz?
Allah sizi inandırsın. Ne yazık ki biz bunu alt alta veriyoruz. Asal sayı aralarında asal sayı. Kabul. Arkadaşlar Allah sizi inandırsın. Vallahi bambaşka şeyler bunlar. Hiç alakası dahi yok. Tamam mısınız? Benzerliği var ama alakası yok. Şimdi alt alta verince sanki asal sayıyla aralarında asal sayının aynı şey olduğunu düşünüyorsunuz. Vallahi değil. Nasıl? Abi asal sayı dediğin bir ve kendisi dışarısında incelemesi yapacak. Aralarında asal sayı. Abi bak şimdi. Şöyle bir şey düşünün. Şimdi herkes kendisini bir yorsun. Dikkatli dinleyin lütfen. Şimdi asal sayı tek başına incelenir abi. Tek bir sayı üzerinde. elli asal mı değil mi? Bitti. yüz asal mı değil mi? doksan sekiz asal mı değil mi? Tek bir sayı üzerinden incelenir. Anlaştık mı acaba? Peki asal sayı tek sayı üzerindeyken aralarında asal sayı. Abi aralarında diyor. Peki aralarında demesi ne demek o zaman? Birden fazla sayı olacak ki ben en az iki ya da daha fazla sayı olacak ki benim inceleme fırsatım olabilsin. O zaman asal sayı dediğin tek başına incelenirken aralarında asal sayı dediğimiz kısım en az iki ya da daha fazla sayılarla incelenebilir diyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey söyleyecek tanımımızda bize. Diyor ki arkadaşlar bizim için şunun rengiyle oynayalım, hepsi girmesin birbirlerine. iki ya da arkadaşlar daha fazla sayının, daha fazla sayının sayının arkadaşlar ortak bölen, arkadaşlar dikkat, ortak bölen dedim. EBEBEKOK'ta bu kelimeyi de kullanacağım o yüzden. Ortak böleni arkadaşlar yalnızca yalnızca arkadaşlar bir, ondan sonra şu biri ben bir de şöyle yazayım da bir olma durumudur. Şimdi canlar bu gördüğümüz kısım bize bunu söylüyor. Diyor ki iki ya da daha fazla sayı olacak abi. Bak asal sayı tek başınadır. Aralarında asal sayı iki tane sayıyla alakalı. Peki ikisi aynı şeyler mi? Mümkün değil. Vallahi bambaşka şeyler. Anlaştık mı? Başlıklar aynı diye aynı almak falan filan yok. Şimdi gelelim. Abi ben buranın devamında şunu istiyorum sizden. Diyorum ki arkadaşlar bizim için matematikte, tamam mısınız? Benim dediğimi uygulamanızı istiyorum. İki noktada bak. İki noktada biri burası olacak. İki noktada canlar bizim için kesinlikle, tamam mısınız? İçler dışlar çarpımı yapılmaz. Eğer yaparsanız da hiçbir işinize yaramaz arkadaşlar. Bu nedenle de hiçbir halta yaramayacaktır. Bu nedenle burada aralarında asal kelimesi gördüğünüz an Allah rızası için altını çiziyorsunuz. O soru bizim için önemli bir soru demektir. Aralarında asal kelimesini gördün, altını çizeceksin. Abi şimdi burası aşağı iniyor muymuş bakayım? Yok, inmiyor. Peki arkadaşlar o zaman ben bir tane yeni bir tane daha sayfa alacağım. Tamam mısınız? O sayfada da geriye kalanlarına devam edeyim istiyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar tuttuğum bir tane not dedim. Lütfen dikkat. Bu verdiğim not bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum. Diyorum ki A ve B iki tane sayım var. İyi güzel abi.
Bunlar diyorum aralarında asal. Hoppa durdum. Eğer ki aralarında asal kelimesi görüyorsam hemen ne yapıyorsun abi? Altlarını çiziyorsun. Aralarında asal olmak üzere. Peki şimdi geldi. Dedim ki ben A bölü B eşittir C bölü D şeklindeyse. Şimdi arkadaşlar lütfen Allah rızası için şu hareketi, yani içler dışlar çarpımı yapmak yok abi. Anlaştık mı burada? O zaman arkadaşlar bizim için bu gördüğünüz yerde içler dışlar çarpımı kesinlikle yapılmayacak demektir. O zaman arkadaşlar bizim için A bölü B eşittir C bölü D varken şu kelimeyi görüyorsanız, aralarında asal kelimesini görüyorsam hemen şunu söylüyorsun. A ve B aralarında asalken C ve D de C ve D de arkadaşlar aralarında asalsa, bakın A ve B aralarında asalken C'nin ve D'nin de aralarında asal olmasını istiyorum. Aralarında asal ise arkadaşlar o zaman şunu söyler. Bakın dikkat lütfen burasına. A ile C, B ile de D, yani pay payla, payda da paydayla arkadaşlar kesinlikle ne olmak zorunda? Eşit. A ile, çok pardon arkadaşlar şurasını kaldırdım. A ile C'niz birbirlerine eşit. Arkadaşlar aynı sistemle o zaman B ile de D'niz, yani payla pay, payda ile payda birbirlerine eşit olacak. Anlaştık mı acaba? Eşit olmak zorunda. Şimdi hocalarım hemen o zaman şöyle bir tane altına da örnek şeklinde bir şey söyleyeyim ve siz daha net görün. Mesela atalım bir şey abi, hiç önemli değil. iki m eksi bir ve arkadaşlar üç n artı işte iki gibi bir sayı olsun. Aralarında asal, aralarında asal diyelim. Dikkat edin lütfen. Ondan sonra dedim ki iki m eksi bir bölü üç n artı iki eşittir. Arkadaşlar burada ise aralarında asal olmayan C ve D gördüğünüz yer var ya yukarıdaki notumda. Arkadaşlar burası ise aralarında asal olmayan bir şey vereceğim ben size. Şimdi geldim sallıyorum arkadaşlar. Burasını on sekiz bölü arkadaşlar burası da kaç olsun bizim için? İşte yirmi yedi gibi bir sayım olsun. Olsun, ne olacak? yirmi yedi ise arkadaşlar tuttum dedim ki m çarpı n veyahut da m artı n hiç önemli değil. Şimdi böyle bir şey gördünüz. Canlar m, iki m eksi bir bölü üç n artı iki dediğimiz yer. Neymiş abi? Aralarında asal. İlk başta yapılması gereken neydi canlar bizim için? Eğer bu kelimeyi gördüyseniz lütfen bunun altını çiziyorsunuz. Bu bir. Yalnız iki m eksi bir ile üç n artı iki aralarında asalken on sekiz bölü yirmi yedi aralarında asal mı abi? Aralarında asal mı arkadaşlar bunlar? Değil. O zaman burayı aralarında asal hale getireceksin. Eğer ki direktmen eşitlerseniz kesinlikle sorunun cevabını yanlış yaparsınız. Abi siz de netler gözünüzde görebiliyorsunuz. Allah rızası için içler dışlar çarpımı yapmanız hiçbir halta yaramaz. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar bizim için kesinlikle Ee, Ali doğru söylüyorsun abi. on sekiz ve yirmi yediyi sadeleştireceğiz. Peki o zaman şöyle bir şey söylesin. on sekizi dokuza böldüm iki. yirmi yediyi arkadaşlar dokuza böldüm üç mü oldu? iki ve üç. Arkadaşlar bunlar nasıl sayılar? Asal sayılar. Asal sayılar asal arkadaşlar. Bunlar kesinlikle aralarında asal olacakmış abi. O zaman şöyle bir şey söyleyelim. iki m eksi bir dediğiniz yer. iki m eksi bir kime? ikiye eşit. O zaman üç n artı iki dediğiniz yerde bizim için kime eşit abi? üçe eşit diyor. Peki eksi bir eşitliğin diğer tarafına geçerse buradan iki m eşittir arkadaşlar üç. Buradan ise m'niz eşittir üç bölü iki mi yaptı? Hiç önemli değil. Ne çıkarsa çıksın ha. Arkadaşlar şurasını aldım. Geldim. Bir de buraya bakıyorum. Arkadaşlar artı ikiyi diğer tarafa attım. üç n olur. Ondan sonra eşittir bizim için üç eksi iki ise bir mi oldu acaba? O zaman arkadaşlar n dediğimiz ifade bir bölü üç demekmiş. Canlar bunların ikisini ne yapın istemişiz acaba? Soru olaraktan da çarpın mı demişim. O zaman üç bölü iki çarpım bir bölü üç. Arkadaşlar bunları çarparsanız şu üçler sadeleşir. Cevabında abicim bir bölü iki çıkar. Aha da bitti gitti. Eğer sen burada içler dışlar çarpımı yaparsan yemin ediyorum soruyu çözüm. Şimdi başka bir durum. on sekiz bölü yirmi yedi ikinci taraf aralarında asal değilken eşitlersen yine yanlış cevap verecektir. O zaman arkadaşlar bizim için her iki tarafta aralarında asal olmak zorunda. Anlaştık mı acaba? Herkes anladı mı burasını? Benim için önemli abi. Bak ben buna üç yıldız attım. Gençlik. Güzel. Güzel. Şimdi gelelim. Ben bir tane daha. Aha Abdullah da geldi. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey daha yapalım. Şimdi ben bununla alakalı bir tane daha not vermek istiyorum.